Aşağıda fx parabolü ve gx doğrusunun grafikleri verilmiş. Buna göre öncüllerimizi incelememiz gerekiyor. İlk öncelikle doğrumuza baktığımız zaman gx'i bir yazalım. Gx eşittir dx artı e şeklinde yazılmış. Eğer ben x'i 0 verirsem e benim için burada negatif olduğu görülüyor ekseni kestiği noktadan. E sıfırdan küçüktür. Diğer bir bilgimiz de bizim eğimimizin pozitif olduğu görülüyor. Eğimde x'in katsayısı olduğuna göre d'nin de sıfırdan büyük olduğu notunu buraya yazabiliriz. Şimdi parabolümüzü inceleyelim. Parabolümüzde fx'imizi bir yazalım. Fx'imiz neydi? Ax kare artı bx artı c idi. Kolları aşağı doğru olduğu için a'nın sıfırdan küçük olduğunu görüyoruz. Sonra tepe noktamıza bakalım. Tepe noktamızın yani eksi b bölü 2a'ya bakalım. Bu sıfırdan büyük bir sayı olacak. A'mız zaten eksiydi. Buradaki eksi buradaki eksiyi götürdü. B'nin de sıfırdan büyük olduğunu görebiliyoruz. Diğer bir durumumuzsa buradaki köklerimizin çarpımı aslında. Bir tane kökümüz artı bir tane kökümüz de eksi olduğuna göre kökler çarpımının negatif olduğunu, yani şöyle yazalım, x1 çarpı x2'nin sıfırdan küçük olduğunu görüyoruz. Yani biz kökler çarpımını denklemimizde c bölü a şeklinde buluyorduk. C bölü a sıfırdan küçükmüş. C'miz yani a'mız eksi, c'mizin de eksi olabilmesi için pozitif olması gerekiyor c'nin, yani sıfırdan büyük olması gerekiyor. Şimdi buradaki bütün şeyleri, koşulları bir bakalım. A eksi B çarpı E demiş. İlk öncelikle A negatifti, B de buradan pozitifti. Şuranın içi eksi olarak gelecek. E'miz zaten sıfırdan küçüktü, eksi olarak gelecek. Bu çarpım artı oldu. Artı olan bir ifade A çarpı C'ye bakalım. Eksiydi, C'miz de artıydı, eksi. Yani birinci öncül doğru oldu. Şimdi ikincisine bakalım. A çarpı B çarpı C'yi inceleyelim. A'mız bizim neydi? Eksiydi. B'miz artıydı. C'miz de artıydı. Buradaki çarpımdan eksi geldi. E bölü D'ye bakalım. E'miz eksiydi. D'miz de artıydı. Buradan eksi gelecek. Eksi ile eksi sıfırdan büyük bir ifade olmayacak. Bu yanlış. Üçüncüsüne bakalım. Zaten E bölü D'yi bulmuştuk. E bölü D eksiydi. Eksi bir sayıydı. Eksi bir sayı. B de büyük bir sayı. Sıfırdan büyük bir sayıydı, evet. O yüzden bu da yanlıştır. Demek ki sadece yalnız bir doğrudur.